Kovid hastalığı enteresan bir virüslük hastalıktır. Şöyle e, ortaya çıkmaktadır. Virüs hücre içerisine girmekte, hücre içerisine giren virüs e, hücre içerisindeki demirleri dışarı çıkartmakta, demirin dışarı çıkması ise damar duvarını bozmaktadır. Bozulan damar duvarından sonra da iltihabi hadiseler ortaya çıkmaktadır. Bu hadiseler sırasında da sitokin fırtınası dediğimiz çok şiddetli e, iltihabi hadiselerin problemlerini görmekteyiz. Sitokin fırtınası ortaya çıktıktan sonra da bu vücutta değişik bölgelerde hem ateş hem de ağrılara yol açmaktadır. Mesela e, baş ağrısı, sırt ağrısı, eklem ağrıları vücut genel olarak vücutta ağrılar şeklinde ortaya çıkmaktadır. Tabii bu demirin dışarı çıkması, damar duvarının bozulmasıyla birlikte damar içi patolojinin ortaya çıkmasıyla insan vücudunda değişik bölgelerinde pıhtılar da meydana gelebilmektedir. Pıhtılar da dokuların beslenmesini bozmakta, kalp krizleri, beyinde pıhtı atmasıyla felçler gibi çok ciddi problemlere yol açmaktadır. Daha sonra bu e, özellikle akciğere inmekte, akciğere indiği zaman da akciğerin solunum problemlerine, solunum problemleri de kalp problemlerine yol açabilmektedir. Gebelikte durum insan vücudunun yüzde ellisinden fazla miktarda kan miktarında artış meydana gelmekte. Ayrıca pıhtılaşmaya da meyil gebelik sırasında artmaktadır. İşte Kovid hastalığı meydana geldiği zaman hem pıhtılaşmaya meyil artmış olan bir gebeliğin olması hem de bu virütik hastalığın meydana getirdiği pıhtılaşma eğilimi nedeniyle insan vücudunda çok büyük problemlere yol açabilmektedir. Nitekim e, bu şekilde gebelik sırasında eğer Kovid hastalığı geçirilirse normal insanların en az iki katından fazla miktarda bir hastaneye yatış ve yoğun bakım e, ünitelerinde yatış ve ölümler ortaya çıkabilmektedir. Yani burada şu çok önemlidir. Gebelikte hem vücudun bağışıklık sistemi e, daha aşağı inmektedir. Yani daha enfeksiyonlara dayanıksız bir hal almaktadır. Kovid hastalığı da meydana geldiği zaman bağışıklık sistemi zaten düşmüş olan gebelerde daha büyük problemler ve neticede de e, gebelik sırasında çok ağır tablolar ortaya çıkabilmektedir. Gebelik sırasında son yapılan çalışmalarda çocuğun plasentası dediğimiz eşinde e, hem iltihabi hadiseler meydana gelmekte hem de pıhtılar tespit edilmiştir. Sadece yüzde on yedi, yani yüz vakanın on yedisinde plasenta etkilenmemekte ama yüzde seksenin üzerinde vakalarda çocuğun eşi etkilenmekte.
Çocuğun eşi etkilendiği zaman da çocuğun bütün beslenme birimi çocuğun eşinden, yani plasentadan olduğu için çocukta ya gelişme geriliği, ya düşükler, ya ölümler ortaya çıkabilmektedir. Bu nedenle biz mutlaka gebelik sırasında da Avustralya, İngiltere, e, gibi bir takım ülkelerde, Almanya gibi bir takım ülkelerde artık bu gebelerde de aşılanma yapılmasını önermektedir. Tabii aşılanmanın bir zararı var mı diye bakıldığı zaman, e, herhangi bir problem olmadığı birçok aşı yapılan gebelerde çocuklar doğduktan sonra hem çocuk hem de annenin antikor seviyesindeki artışlar olduğu görülmektedir. Dolayısıyla gebelik sırasında mutlaka aşı yapılmasında fayda vardır. Ayrıca lohusalık döneminde bile eğer, e, aşı olunmadıysa aşı önerilmektedir. Tüm bunlara gözden, e, tekrar geçirdiğimiz zaman şunları, e, anlamamız gerekir. Gebelik sırasında eğer aşı olmazsanız ortaya çıkacak çok ciddi bir şekilde, e, enfeksiyon, ölüm riskleri, çocuk ölümü, düşükler gibi problemleri daha fazla arttığını görmekteyiz. Aşı olarak da Almanya, İngiltere, Avustralya gibi ülkeler, e, messenger R N A aşısı, yani bizim Türkiye'de bulunan BioNTech tipi aşıları, e, önermekteler. Dolayısıyla biz gebelik sırasında mutlak surette, e, aşı yapılmamız, e, gebelik sırasında ortaya çıkabilecek Covid enfeksiyonlarındaki ağır tablodan çok daha iyi olacağı kanaatindeyiz. Aşı yapıldıktan sonra üç beş gün, beş gün civarında yüz miligramlık aspirin alınması yine aşının meydana getirme ihtimali olabilecek pıhtılaşmayı da engellemiş olacaktır. Çok teşekkür ederim.